Ulusal Egemenlik Bayramı'nın aynı zamanda bir çocuk bayramı olarak kutlanmasıdır. Böylece sadece sahip olduğumuz, sadece elde ettiğimiz ulusal bağımsızlık meselesi değil, aynı zamanda geleceğe ilişkin bir şekilde de hedeflerimiz ortaya konulmuştur. Çünkü şunu biliyoruz ki dünyanın geleceği çocuklardır. Ülkelerin geleceği çocuklardır. Çocukların iyi yetişmiş, özgür, fikri hür, vicdanı hür bir şekilde yetişmiş çocukların daha güzel bir dünya kuracağı aşikardır. Bu amaçla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hem yirmi üç Nisan'ı kutlaması hem de aynı zamanda meclisin bünyesinde bunun bir çocuk şenliğine dönüştürülmesi bizim için fevkalade önemlidir. Bu yıl özellikle yüz dördüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan törenleri bir haftalık Ulusal Egemenlik Haftası kutlamaları şeklinde yayılmış. Bunlardan birisi de sizin katıldığınız, siz değerli sevgili genç evlatlarımızın katıldığı, dünya çocuklarının katıldığı bu merasimdir. Biraz sonra mecliste de sizleri ağırlayacağız. Meclisimizde de, meclisin genel kurulunda da çocukların yönetici olacağı ve çocukların katılımcı olacağı bir toplantı gerçekleşecek. Ben bu vesileyle sizlere, sizlerle birlikte buraya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türkiye'ye gelen değerli e, heyetlere çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bugün dünyada maalesef bir taraftan çocuklara dünyanın geleceği gözüyle bakarken, ülkelerin, milletlerin geleceği gözüyle bakarken, diğer tarafta da dünyanın hemen hemen her tarafında dünya çocuklarının büyük zorluklar içerisinde yaşamakta olduğunun bilincindeyiz. Aslında dünyanın yaşadığı insanlık tarihinin en zor dönemlerinden birisinin en ağır yükü ne yazık ki çocuklarımızın, dünya çocuklarının o zayıf omuzları üzerinde taşınmaktadır. Az evvel Filistinli Leyla'nın da ifade ettiği gibi artık tamamen açık bir cezaevi olmanın ötesinde açık bir mezarlığa dönüştürülen Gazze'deki o Filistinli çocukların, evlatların cılız bedenleri üzerinde maalesef insanlığın en ağır yükü taşınmaktadır. Başta Filistinli çocuklar olmak üzere dünyanın dört bir tarafındaki çocukların yaşadıkları bu zorluklara bir kere daha buradan, Ankara'dan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla dikkat çekmeyi bir vazife olarak telakki ediyoruz.
Dünyanın dört bir tarafında bir taraftan yoksulluklarla, bir taraftan yokluklarla, bir taraftan baskılarla, bir taraftan gayri insani kuşatma ve işgallerle mücadele eden, hayattan koparılan, hayata dair umutları yok edilen çocukların var olduğunu biliyoruz. Ama kötülük ne kadar güçlü olursa olsun, kötülük ne kadar eskilerin tabiriyle mücessem hale gelirse gelsin, iyilik her zaman kötülükten çok daha güçlüdür. Bugün Filistin'de hayattan koparılan her çocukla birlikte bizler de ölüyor, insanlık da ölüyor. Ama her Filistinli çocuğun ahıyla birlikte zalimler de sarsılıyor ve zalimlerin gücüne rağmen insanlık çocukların üzerinde yeni bir geleceği kurmak için umutla ileriye doğru atılıyor. Sizin varlığınız, sizin neşeniz, sizin her şeye rağmen hayattan kopmayan bu insani duruşunuz, sizin hayallerinizi süsleyen gelecek duygularınız, refah, huzur, barış ve esenlik içerisinde bir dünya kurulabilmesi için bizleri de umutlandırıyor. Bu anlamda dünyanın neresinde olursa olsun bütün çocuklar hepsi bizim evlatlarımızdır. Rengi ne olursa olsun, ana dili ne olursa olsun, yaşadığı şartlar ne olursa olsun, dünyadaki bütün çocuklar insanlık ailesinin bir ferdidir. Bu insanlık ailesinin siz değerli fertlerini bir kere daha Türkiye'de ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Sevgili çocuklar, son olarak şunu söylemek isterim. Ümit var olunuz, güçlü olunuz, ayakta durmak için dünyanın her tarafında dünya çocukları için dua eden, iyi niyetle onlar için çabalayan çok sayıda milyonlarca insanın varlığından da hiç şüphe etmeyiniz. İnşallah bu insanların gayretleriyle ve hepsinden önemlisi sizin güçlü bir şekilde yetişerek, geleceğe doğru güçlü bir şekilde yol alarak inşallah daha iyi, daha güzel, daha aydınlık bir dünyayı kuracağınızdan eminiz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hepinize ülkelerinizde, ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte huzur içerisinde güzel bir ömür, güzel bir hayat diliyorum. Ümit ederim ki her biriniz dilediğiniz alanlar nere-, neresi ise o alanlarda başarılı olursunuz, iyi eğitimler alırsınız ve meslek hayatlarınızda da güçlü birer bireyler olarak yolunuza devam edersiniz. Ne mutlu dünya çocuklarının neşe içerisinde güldüğü, neşe içerisinde hareket ettiği, huzur içerisinde yaşadığı, herkesin yarınından emin olarak birlikte beraber yaşadığı bir dünyayı kurabilme mücadelesinde olanlara diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye'de huzurla günlerinizi geçirmenizi temenni ediyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. T R T kırk altıncı Uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği kapsamında yirmi dokuz ülkeden gelen dünya çocuklarımız Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza kendi ülkelerinden getirdikleri geleneksel hediyeleri takdim edeceklerdir. İlk olarak Tacikistan'la başlayacağız.